Arkadaşlar bugün size Minecraft'ta dünyanın sonunu göstereceğim. Tabii ben burayı birazcık parçaladım. Evet, burası dünyanın sonu. Ne bir çimen var, ne başka bir şey var. Ne blok koyulabiliyor, ne de blok kırılabiliyor. Attığımız eşyalar gördüğünüz gibi o tarafa geçemiyor. Ben de geçemiyorum. Buraya gitmek için bunu girebiliyorsunuz. Bu kodu. O zaman da şöyle yerin altında şurada doğuyoruz herhalde. Evet. Çıkıyoruz yukarı. Tam dünyanın sonu burası. Bir şey demiyor. Gördünüz mü?
Su da değişiyor.
Şu şekilde tekrar gidebiliyoruz. Bu kadar. Başka bu kadar. Ha. Daha göstereyim mi? Mesela buraya blok koyamıyoruz demiştim. Şöyle yapayım dinamiti. Şöyle dinamit patlatalım. Allah. Moblar da gitmiyor oraya. Evet bakın. İşlemiyorlar. Yakalım. Bu server benim kendi serverım, hiçbir plugin falan hiçbir şey yok. Dinamitle patlatalım. Burası dünyanın sonu. Ve devamı da yok. Gördüğünüz gibi devamı yok. Tam şurada bir çizgi var. Ve bu şekilde bitiyor. Devamı yok. Bu kadar. Şuradaki çizgi. Ve şöyle.
Anne, baba seni istiyor.
Bu kadar.